Ve Ulf'un kompuna şöyle baktığımızda ligin erken aşamalarında gördüğümüz T C L'deki erken oyunda tempo isteyen, koridorda öncelik isteyen bir Ulf kompu vardı. Son dönemde biraz daha uzayan maçları izlemiştik Ulf'tan. Eğer o erken aşamada iyi oyunu sergileyebilirsek, ki az önce bahsetmiştik, Karmine Corp orta oyunda çok istediğini yapabilen bir takım değil. Erken oyunda ya dominasyon alıyorlar ya da geri dönmeyi başarıyorlar geç oyunda. Orta oyun geçişlerinde biraz sıkıntı yaşıyorlar. Tabi orada da alt koridor ikilisi birazcık göz korkutuyor. Yani Exa ve Piero. E, Grey ve M X'in de son dönemdeki istediği iki iki oynayamaması. Benim tek çekindiğim koridor orası aslında. Diğer tekli koridor ve ormanlarda eşit olduğumuzu düşünüyorum ama sen ne dersin Etse?
Yani e, alt tarafta evet iyi bir günlerine denk gelirsek onların ben de birazcık çekin, çekiniyorum o taraftan açıkçası ama e, şimdi karşılaşmaya başladığımız şekil en azından e, inanılmaz korkutucu bir iki ve iki olmadı bizim açımızdan.
Evet.
E, o yüzden e, bence yani seç, tercih ettiğimiz kompozisyon tiplemesi benim e, görmeyi istediğim şey çünkü e, hem ya iki teknik koridor, koridorumuzun bireysel fark yaratması, üst tarafta bireysel fark yaratmak özellikle Gori tarafından e, Kireas'ı aktive etmek adına e, yapılabilir, yani oynanacak bir oyun ittirme avantajı erken aşamalarda bunları gör, görmek lazım. E, özellikle e, birebir de çok skor verdiğini gördük açıkçası Gori'nin playoff aşamasında. Bu öyle bir eşleşme değil. İttirme avantajını alıp e, o pozisyonları e, Kireas için sağlarsa istediğimizi alacağız bence. E, o orta oyun geçişine üstün girersek rakibin de senin, senin de söylediğin gibi özellikle bazı bazı harita görevleri etrafında setupları oluşturamama veya bunu yaparken geç kalma problemi var. Yani ya, aynen yerleşemiyorlar.
İnşallah daha çok olur.
Yani karar veremiyorlar orada. Nasıl yap, yapalım? E, buraya ilk yaklaşımımız nasıl olsun? Bazen, sürekli demiyorum ama bazen buralarda hata yapabiliyorlar. Oralara geride girdiğiniz zaman bu hataları yapma potansiyeliniz her zaman çok daha fazla zaten. Evet, e, o daha güçlü bir laning sağlıyordu bu arada.
Evet.
E, minyonları alan taraf desteği al, olduğu için. Bu o kadar değil.
Burayı istiyor muyuz? Milyonları tuttuk Kireas. Kule altına gireceğiz gibi. Minter'den iyi bir sıçra geldi. Yalnız orada biraz canımız sıkılabilir. İlk kanı almayı başarıyoruz.
Eyvah.
Karşılığında bir skor. İkinci skoru da alıyor Minter. Ufak bir anlaşmazlık. Alt tarafa bir baskı gelecek bu tarafta ormancı gördükleri için. iki üç. Hayaleti basmak durumunda kaldı Gray ve Mixey'de şöyle bir atıldı üzerine. Yalnız kule altına geldi. Yukino kule hasar almadı. Son kabul geldi. Beraber M X A'de tam o noktada. İyi bir yerden bitme yalnız birebir de. Gori canını sıkabilir. Son Q'nun sıçra atmak durumunda kaldı ama almayı başarıyor skor yalnız burada ikiye ikiye dönüştü olay.
Öldü.
Kireas'ın yetişmesi gerekiyor. Gori'nin canı çok az. Yerine sabitlenecek bir şey var.
Bilmiyorlar Kireas'ı.
Kurtarabilecekler mi? Zarif ucu çok iyi geldi. ikiye iki kurtardık gibi Gori'yi. İyi de bir yerden bitme. Piero'nun üzerinde çok hasar var. Tosun paketi iyi kullandı yalnız. Birazcık hasar potansiyelimizi kullanmış olduk bu pozisyonda. Kireas'tan defansı bir sıçra gitti yerde M X A. Son kavuşmadan dolayı etkilendi ama ucuz kurtulduk yalnız. Orada Gori'yi istedi Yukino. Kule altına hasar almaya devam ediyorlar. Burayı çok mu uzattık acaba? Kuleden hasar alacak ama Yukino sıçrayla beraber bir oyunda ikide iki yapmayı başardı.
Oo.
Burada skor kime gitti?
Rakibinin üzerinde.
Diğer
Ve kule barikatı da alacak buradan.
Yukino buraya yakın ama Kireas da yakın. Yalnız bir kule altı denemesi yalnız burada Gori'den çok iyi sıçra refleksi ve belini büktü Slowq'nun.
Bravo.
Diğer tarafta Kireas oradan Burkaç'ı kullandı. Yukino istiyor gibi. Üçüncü vuruşta zıplatmayı başardı Yukino ama ikinci ulti yükü var.
Gori geliyor. Sıçrası yok.
Senin ultisi birazcık işleri bozabilir. Dikkatli olmamız lazım. Yukino'ya bir düz vuruş yeterli olacak. Orada alanı kapattı Yorick ama skor olan bir Kireas var. Piero buraya yakın.
W.
En azından Gori kaçacak ama Kireas skorunu vermiş olacağız.
Var mı?
ikiye bir bir takas oldu totalde. Koridorlara mı odaklanacağız? Graves tarafı ittiriyor. Birinciyi aldılar bile. Yalnız ön tarafta Kireas yakalandı. Çok fazla hasar var. Alındı kapattı orada Yorick. Kireas dört kişinin içerisinde iki kişilik yerden bitme geldi yalnız arka tarafta. Kireas'ı alacaklar ama biz istediğimiz skoru çıkaramadık. Işından geliyor. Grave yalnız kaldı. Burada durum dörde iki. Yukarıda Grave kaçabilirse belki istediğimizi yapabiliriz. Yalnız bir örgü duvar kullanımı. Mindter'in içerisine doğru girdi. Gol arka tarafta ikiye iki oluyor. Daha skor alamadık burada. Şimdi içeri girdi. Chase en azından Alistar skorunu almayı başardı ve Yorick çok az canla kaçacak. Burada kovalamak istiyor muyuz emin değilim.
Yerden bitme gelecek.
Solkun üzerinde çok fazla hasar var. Yerden bitmediği gibi gelecek. Yerden bitme bir daha tuttu buraya.
Harika.
M X A de yakaladı.
Onu da
Bir de kule altında Yukino'yu da alacağız. Yalnız Yukino'nun üzerinde çok fazla hasar var. M X A kuleyi daha fazla tanklayamaz. Yukino'nun mana değeri az ama kule altında zor gibi.
yani bu kazanacaktık biz.
Piero şöyle bir içerisine girdi rakibin ama M X'e yakalamayı başardı Zarifuş'la beraber. Ace'lerine sabitleyecek. Golün dikkatli olması lazım. Son kavuşma tuttu. Çok iyi komboladılar burayı. Kule altına M X'e de düşecek. ikide iki yapmayı başarıyor Yukino. Piero Tosun paketi iyi tutturdu. Agresif bir tüy fırtınası yetmediği bir sıçra refleksi gösterdi Slowq. Diğer tarafta üç çalıda Piero'nun üzerindeyiz. Yalnız yan taraftan Exile Yukino geliyor. Burası karışabilir. Kireas kopyasını şöyle bıraktı ama kovalamaya devam edecekler. Sıçrayı atmak durumunda. İyi bir son kavuşma geldi Exa'dan. Arka tarafa M X'e üç kişiyi tutmayı başardı. Burkaç da kullanıldı. Şu pozisyonda hiç skor vermememiz iyi haber. Yalnız ikinci Burkaç'ta kullandık. Devamlı istiyoruz. Arka taraftan Gori gelmiş çünkü. Yalnız can değerlerimiz çok az. M X'e düştü. Gori'den iyi bir yerden bitme bekliyor gibiyiz. Şu an çok dayanıklılar. Ekstra bir skor almış oldular pozisyonla beraber. Çıkma kararı verdik. Yalnız Kireas hem kopyası hem gerçeği yakalan Tosun paketi. Güzel yanıldım. Arka taraftan Slowq geldi bu sefer.
Yani Slow Q geldi.
Şimdi Alistar skorunu almayı başardık. Arka tarafta Gori ile Slowq ikiye birebir pozisyonunu düzelteyim. Burası birazcık felaketle sonuçlandı bizim için.
Yani iyi
Totalde üç skor. Hatta M X'e az önce düşmüştü. dört skor verdik bu koşturmacada. Oldu. Ya Chase'in biraz oldu belki de. Kireas dönmek ister mi diye bakıyorum. Sabiti de vurdu. Uzaklardan bir senin ultisi yardımcı olmak için geldi ama Burkaç'ta buraya gelen bir Kireas var. O Yorick skorunu alalım artık. İkinci ulti yüküyle beraber almayı başardık.
iyi gidiyor mesela.
Ejder'e başladılar ve başlamalarıyla bitmeleri bir oldu. Herhangi bir görüşümüz olsa da buraya yapamayacağız.
Ejder'e gittiler. Ee, ama dediler ki bizim bu takası yapmamıza gerek yok. Biz daha güçlüyüz. Ee, fightlayalım dediler. Ama oraya gelene kadar
Yalnız Minter isteyebiliriz. Doğrudan bitkinliği attı.
yakaladık.
Sıçraya attı yere zarif uçuş orada birazcık bıdıklar vuracak ama arka tarafta Kireas ve Chase de var. Grey de buraya geldi. Ejder'i istiyorlar. Bu kule altında o skoru almak isteyeceğiz. Zarif uçuş daha geldi. İkincisini de tutturmayı başardı M X A ve Chase'ye giden bir ödül altını. Orta tarafta kulemizi aldılar tabii.
Evet yani e, aslında bu genel toplamda şuna dönüşecek bizim için. Atakan bir skor ve bir kuleye karşılık e, sadece e, alev ejderi vereceğiz. Ruh noktasına geldiler evet ama karşılığında güzel bir e, bizim için de takas olduğunu söyleyebiliriz.
Çok zor aldı.
Senna inanılmaz güçlü ve o an daha da güçlü olacak.
Chase ve Kireas fena vurmadı Piero'ya. Gorilla Minter yan tarafta bir pozisyonda ışından geldi. Burada eksiz Grave yine terste kalacak. Sayı avantajları var. İyi bir Zinza ultisi geldi. Chase'in üzerine çok fazla hasar var. Kireas belki çıkabilir ama burada Godlike olan bir Yukino var. Furkaş'ın defansı kullanmak zorunda kaldı. Gori'den bir defans ultisi kullanımı. Piero orta sosu attı ama üst tarafta M X'e almayı başaran bir Exa var. Grave tek başına slow kill'e birebir pozisyonda, orada bir Azir ultisi kullanılmış. Grave ile Kireas burada buluştu. Kovalamaya devam ediyor Karmine Corp üyeleri. Yalnız düştüğünü gördük burada Grave'in de. Defansif bir de ışınlan kullandı. Gori. Gori savaş başlattık. Ön tarafta yakalayabilir miyiz diye bakıyorum. Piero düşmedi. Bir Senna ultisi M X'e almayı başardılar. Kireas ikinci Burkaç'ını kullanacak ama ikide iki yapan bir Exa var. Kovalamaya devam ediyor Karmine Corp, istediğimiz sayı avantajını da elde edemedik. Dakika yirmi beş.
Yani çok zor. Çok zor savaş yapmak. Yani Piero e, bizde bir deneme yapıyoruz Baron öncesinde ama sanki burada
Bir şey kalmadı şu aşamalarda dediğim gibi. En azından belki Xayah'ın üçüncü eşyasını bekleyip bir şeyler yapardık diyordum ama son iki savaş hiç istediğimiz gibi gitmedi. İstediğimiz hedeflere ulaşsak bile senin az önce bahsettiğin, senin arka taraftan çok destekliyor. Hasarımız yetmiyor iki defa düşürmeye. Yorick ve Alistar çok dayanıklı bir vaziyette. Evet, dakika yirmi yediye gelirken yavaş yavaş üstümüze doğru geliyorlar. Üst taraftan Chase minyonları tutmaya çalışıyor ama orta koridor ve alt taraftan gelen Yorick'in de desteğiyle beraber çok güçlü bir ittirme avantajı olan Karmine Corp var. Orta koridor kulesine epey bir hasar verdiler. Grey biraz döküldü orada. Tabii Baron'la beraber eksi iki bin beş yüz altın. on bine yaklaşan bir altın farkı söz konusu.
Orta koridordaki inhibitörü aldı Karmine Corp. Şimdi alt tarafa getiriyorlar baron, baron güçlendirmeli minyonları. Üst tarafı tutmayı başardık. En azından bu iyi haber ama alt kule etrafında çok oynayabilecek pozisyonumuz yok gibi gözüküyor. Şöyle içeri girdi Slow Q da oradan yatmayı başardı. M X'e yine bir yerden bitti. En azından Slow Q'lardan çıkartalım. Kronometreyi iyi kullandı. Gölgenin şafağı geldi. Exa'dan bir skor almayı başardık. Gider ayak İmparatorluk muhafızlarını da kullandı. Grey tüyleri yere bırakmayı başardı. Şu ana kadar bir birebir takas. Gori yine iki kişilik bir yerden bitme. Tüyleri de iyi çekti Grey. İnhibitörü almayı başardılar. Birebir bir takas. Chase ile Slow Q'yu takaslamış olduk. Gori'nin şu an yerden bitmeler çok can sıkıyor.
Engellemek için yeterli değil ve tabii e, onlar ruh noktasındaydı. Alev ruhunu da e, alıyorlar böylece ve Exa
Yalnız Gori Exa almayı başarıyor birebir pozisyonda. Hem Alev
yani tabii yani oyuncularımız artık biraz e, bireysel denemeler yapıyorlar ama e, güçleri de şu an herhangi bir şey yapmaya yeterli değil.
iki bin altı yüz bir farka sahip Karmine Corp ilk maç gayet iyi oynadılar. Piero'nun şöyle üzerine hasar bıraktı ama ultisi varken çok düşürebilir bir vaziyette değil Alistar.
Yani
Gölgenin şafağını kullandı Exa. Çok fazla hasarları var.
Minter'e yalnız bir yerden bitme isabet etti. Gori vurmaya devam ediyor.
Ama çok zor. Çok zor. Yani çok zor. Grave'lardan çıkartmayı başardılar. Yine çok iyi bir yerden bitme yalnız Gori'den ama yeterli hasarımız yok. Nexus kulelerinin altında bir skor daha alacaklar. Klon'la beraber Kiryas epey bir zaman kazandı. Bir yerden bitme daha bu sefer Yukino'ya isabet ediyor. Yani maç boyu tüm yerden bitmeler isabet etti ama Hetze Karmine Corp seride maalesef bir sıfır önde olan takım oldu.
Evet. Yani e, erken aşamalarda biraz kronikleşen artık problemler sürüyor diyebiliriz herhalde. Son dönemde e, çok fazla dokunulan bir tane şampiyon var yamalarda. Cho'Gath. E, Sion'a karşı her zaman kuvvetlidir. Q atmasını engellersiniz.
Oo.
E, Neeko geldi. E, bundan bahsetmiştim. E, yani onunla beraber biraz daha koridoru e, ittirmek istiyor. Ama dediğim gibi yani hakikaten e, çok ciddi sorun çıkarma ihtimalimiz var haritanın üst tarafında frontline oluşturarak.
Tabii.
Kırması çok zor bir kompozisyon haline dönebiliriz biz. Daha zor yenilen işte yani mesela Cho'Gath vesaire tipi bir, e, bir şeyle oynayabiliriz burayı.
Ne olabilir? Ornn.
E, ve rakibin e, menzili yok. Menzilsiz bir kompozisyon tercih ediyorlar. Ryze e, özellikle o yani şu an için e, menzilli bir kompozisyon değil bu.
İyi tercih.
Burada bir e, Ryze'ın varlığı o anlamda e, okey kesinlikle. Ama rakibin orta koridorunda bir görmek lazım. Bu kompozisyonu neyle destekleyecekler?
Camille'in üzerinde duruyoruz. Chase aslında bu kadar <clears throat> formdayken fena bir tercih olmaz ve geldi. Tanklığı Braum'dan alacağız. Tanka gitmedik etsek doğrudan koridor oynamak istiyoruz.
Ee, yani koridor oynamak koridor oynamak istiyoruz. Ee, dan ziyade aslında biraz e, side lane'de outscale etmek istiyoruz Ryze artı e, Camille'le beraber. E, bir bir üç bir tehdidi her zaman söz konusu e, bu ikiliyle beraber.
Hı hı.
Ve e, orta koridordan da e, yine erken aşaması belli ölçülerde e, zayıf ama bir menzil avantajıyla oynayan e, Hwei geldi.
Hwei.
Şimdi onların kompozisyonu Gori Yukino'ya karşı inanılmaz dikkatsiz.
Yalnız haberi yok. Sıçraya atmak durumunda kaldı. İyi bir baskın geldi Yukino'dan ve ilk kanı alıyorlar.
Yani
Bile bile Lades.
yani Yukino'nun haritanın üst tarafında başladığını biliyoruz. E, Pantheon haritanın alt tarafında. Yatık oynadığı yer haritanın üst tarafı.
Bahsedince. Slow Q'yu biliyoruz aslında. Doğrudan sıçraya sabitlemeyi başardı. M X A de geldi. En azından burada bir skor çıkaracağız.
Güzel.
Kireas'ın istediği skor. Güzel skorları. Tabii koridor değişikliğine gitti onlar. Exa ve Piero. Yalnız Chase ve M X A doğrudan Piero'nun üzerine bitkinlik bırakıldı. Exec ultimatumu da geldi Camille'den. Chase'ye bir skor aldırabilecek gibi gözüküyoruz. Yalnız çok fazla hasar aldı. Klonla beraber zamanda kazanıyor.
Eyvah eyvah, yapma yapma.
Piero yanlışa vurdu Chase'i. M X A aldı en azından ama of.
Of.
Derin bir oh çektik. Gori buraya geldi. Piero'dan bir...
Kurtçukları aldık. Bu sefer daha dengeli geçen bir ilk bölüm var.
Ben bu arada bunu tercih ederim. Yani Camille ve Ryze olan bir takım olarak ilk üç işlik kurtçunu almak ve sonraki savaşta Karmine Corp'u gelmeye zorlamak ben çok iyi bir hamle.
Ee, öyle ama sen de side lane'de bulunmak istiyorsun. Onun da öyle bir şeyi var. Yani rakibin yalnız.
Yani burayı savaşmak isteyeceğiz ama bir mermi manyağı canımızı epey sıktı.
Yukino geldi.
Yan taraftan Yukino geliyor. Çıkmamız lazım. M X A iyi bir Q kullanımı. Orada buz yanıyla beraber yavaşlattı. Tabii Exa'nın elinde bir tek kılıcı ve kazma var. O mermi manyağı biraz canımızı sıktı. Minyon'da üstünlüğünden sen bahsetmiştin. Yalnız geri dönmedik. Chase'i. Grave ve M X A de oradan Yukino'yu isteyeceğiz gibi M X A orada onu karşılayacak. Yan taraftan da gelen bir Gori var.
Gori geldi.
Buraya oynamak isteyebiliriz. Extra ultimatumu da geldi. Yalnız burada dokunulmaz bir Yukino var ama almayı başardı skoru Camille. Devamında bir ruh çiçeği kullanacak Piero, dikkat etmemiz lazım. Çok fazla hasar geldi. Slow vurmaya devam ediyor. İnfaz mermileri yetişmedi. Gori Exa'yı alabilecek mi diye bakıyorum. Minyonlardan sektirmeyi başardı. Bir skor daha aldık. Canlarımız az. Bir V ultisi geldi ama hasarı çok iyi dağıttık kendi üzerimizde. Herkes yaralı ama kimse düşmedi. M X A'de iyi bir kapı gibi. Yalnız orada Slow Q hem M X A hem Gori'yi aldı, birbirine vurdu. Çok az canımız var. Çıkalım artık şuradan. Bir sıçra denemesi geldi. Slow Q'dan almayı başarıyor Gori'yi. Yani şu pozisyonda nefesleri tuttuk.
Ee, yani ikiye bir bir değiş.
Yaklaşık bir yüz iki yüz arası değişiyor altın farkı. Özellikle alt koridordan aldıkları bir avantaj var. Yani Gök Kubbe'nin çöküşüyle buraya gelen bir Kireas var. Grave yan tarafta.
Gori de geliyor.
İlk hedefi düşürmek isteyeceğiz. Buraya Gori de geldi. Çok iyi bir ulti kombinasyonu. Gori rahatsız etme derdindeyiz.
Gori.
Çünkü Kireas buraya yaklaşacak.
Yalnız burada biraz fazla ısrarcı oldu.
Freljord karşılaması, Hwei ultisi, çok fazla kaynak harcadılar. M X aradan çıkacak. Yalnız Kireas yetişti ama şu an sayı avantajları var. Gittiği yerde sabitlemeyi başardı. Kireas kırmızıya aldı bu arada.
Aldı T P geldi Nineter'den.
Şundan geldi. Oynayacaklar burayı. Gori'nin pozisyonuna bakıyorum. Chase'ye de bakıyorum. Aslında kaynaklarımız var. Direkt birini düşürmeye de oynayabiliriz. Ee, onların da ultileri var yalnız. Özellikle Hwei M M.
iki çarpı bir daha attık aldık. Yalnız burada savaş başlatacakları iyi bir Freljord karşılaması. Mermi manyağı biraz canını sıktı. Gori yan taraftan kapatıyor. Yukino henüz düşüremedi. Günü yalnız o hasar neydi öyle? Almayı başarıyor Gori arka tarafta dört kişinin içerisinde bir chase var. Ultisini kullanacak burada Gori ama istediği gibi atamadı. Aradan çıkartmayı başarsak da burada Gori de düşecek. Yalnız bire dört pozisyonda bir düz vuruş.
Bir tane daha. Oy.
Hero'yu da almayı başardı bire dörtte.
bir dört daha e, sağlıklı olan senaryo.
Yalnız planımız var, planımız var, planımız var. Buraya gelen bir Pantheon var. Doğrudan Slow Q R'dan çıkartmayı başardık. Ve tüm hasarını burada Gori'ye bırakan Yukino şimdi kaçmak durumunda kalacak. Freljord karşılaması da geldi üçe bir pozisyonda. Sadece zaman kazanmaya çalışacak burada Naafiri bir de Grave ultisiyle beraber geldi ama savunmanın o skor ultisi Gori'ye gidiyor.
<laughs> Dokunamadı.
Çok güzel tetiğe bastık. Gök kubbenin çöküşü devamında iki skor birden. Temsilcimiz Ulf'ta ve altında öne geçtik. Ben de onu düşünüyordum bu arada.
Oraya gitti.
Lavori de coşku eşyası.
Evet, doğru doğru.
Yalnız burada bir uççi kullanımı var. üç kişilik ulti mermi manyağı da geldi. Fena bir savaş başlangıcı yapmamalarına rağmen Piero'yu aradan çıkaracağız. Yukino'yu tek yakaladık. Arka taraftan gelen bir Sion var. Grave'i korumamız gerekiyor. Agresif bir sıçra atmak durumunda kaldı. İkinci skoru aldık. Can havuzumuz çok az. Can havuzumuz çok az. Çıkmak isteyebiliriz. Mindtel kırıp geçir. Grave E'yi attığı yerde yakalandı. ikiye bir bir takas. Tabii beraber o da çok güçlü şu an. İki eşya. Galibiyetle başlamamız gerekiyor.
Evet, şimdi orta koridorda yalnız Exo'ya ciddi bir hasar bıraktı Gori ama çok önde yakalandı.
Ee, Chase uzak, Chase uzak, Chase uzak. Gori çok önde yakalandı. Dediğim gibi ultisini kullanacak ama gidemeyecek. Bir Freljord karşılaması geldi. Yalnız infaz mermileri fena hasar vermedi. Piero'yu aradan çıkartmayı başardık ama aynı şekilde bir mermi manyağı da gelince Exa'dan ikide iki yapan bir slow Q. Ve Chase
Uzaktaydı. Yani şimdi ooo
yalnız bir ulti kullanımı var. Burayı istiyoruz gibi. Hextech ultimatomu da var. Doğrudan kime odaklanacağız? Ön tarafta Slow Q'nun üzerinde çok fazla hasar var.
düşecek Slow Q.
Ve daha ultisini kullanmadı. Şimdi kullandı Chase'i. Hextech ultimatomu ile beraber Sion çok fazla hasar alan bir hedef. Gitti yerde yerini sabitlemeyi başardı. Yan taraftan Grave de geldi. ikide iki yaptı Kireas.
Of, çok vuruyor.
Yalnız Exa çok vuruyor.
Exa çok vuruyor.
Kireas'ın da canı çok az. Evet. O zaman doğrudan Yukino'ya odaklanacağız sanırsam.
Temizlemeye gidiyoruz onu.
M X ön tarafta Kireas'ın üzerine hasar bırakmayı başardı. Doğrudan ultisini kullandı. Birazcık kötü bir pozisyon gibi gözüküyor. Grave geriye doğru yatmak durumunda kaldı. M X'e yerine sabitlemeyi başardı. Orada meydan yükleriyle beraber. Grave'i düşüremedi.
Düşecek yük. Aa, sonunda.
Gori hasar yeterli olacak gibi en azından burada almayı başardık o kurtu.
Atakan'ı alacağız.
Yukino'yu düşür. Geliyorlar. iki bin dokuz yüz iki bin alıp çıkacak mıyız? Evet. Camille kaldı yalnız. Bir Freljord karşılaması M X'den fena gelmedi. Piero'yu düşürebilir miyiz? Oraya bir klon bıraktı. Son vuruş gelmedi. Arada M X'i düşürmeyi başardılar. Şimdi istedikleri savaşı yapabilirler. Üzerine ulti bırakıldı Gori'nin de. Çıkmamız gerekiyor.
Çıkı çıkacak bu sefer.
Piero yine çok az canlı yalnız. Çıktı ultisiyle beraber bu sefer Gori. Yine çok az.
dört kişi yani Sion ultisi geldi.
Minter, eyvah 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 eyvah.
Chase arka taraftan izliyor. Yine Gori ilk hedef. Mermi ayağı da gelecek. Kefaret defansı kullandı. İyi bir Zhonya kullanımı. Her şeylerini attılar.
Grave öldü ama.
Çok fazla hasar aldı. Gray çok fazla hasar aldı dediğin gibi Gray ultisiyle beraber. Bir uçayı kullanım var ön hasarda, ön safta. Chase'i yakalamayı başardı. Yalnız ultisiyle beraber kovalayan bir Yukino var. Grave düştü. Chase'i terste kalacak. Henüz kanca atışı dönmedi. Yerine sabitlemeyi başardı. Eksi ultimatomu ile beraber biraz dokunulmaz oldu. Şimdi kanca atışını atacak. Yalnız mavi güçlendirme de vuruyor. Orada skor almayı başardı Yukino. Son iki savaş. İkisinde de ilk hedef Gori ve Gori'yi yakaladıktan sonra onlar için savaş çok kolay. Gori'yi yakaladılar. Grave düştü tabi.
İş yapıyor hem de biz biraz e, buna karşı çok açığız.
Yani evet. Ya mesela Gori güçlendirmesi de var ellerinde.
Baron
Şuralarda biraz dikkatli olalım. Yalnız bir Ryze ultisi, burada savaşı biz başlatacağız. Root chain'i falan kullanmadı. Mermi ayağlı vurmaya devam ediyor.
Şey ölmedi.
Şey çok fazla hasar aldı. Yine Piero düşmedi. Arka taraftan bir de Sion geliyor.
Aa.
Üçüncü skoru da alacaklar. Grave'i kovalamaya devam ediyor. Grave kite'lamaya çalışacak ama gittiği yerde Grave fena hasar vurmadı. Daha doğrusu Yukino'ya fena hasar vurmadı. Grave. dört skor birden verdik. Kireas en azından belki Slow Q R'dan çıkartırım dedi ve ödül altından almayı başardı.
Malzemesine baktığımız zaman yerimizi belli etmek çok istediğimiz bir şey değil bu şekilde Ryze ultisiyle beraber. Yani takım savaşı, mecburen takım savaşı yapma, yapar, yapmak zorunda kalan bir noktaya gelmek de istediğimiz bir şey değildi bence ya da istediğimiz şey olmamalıydı.
Şimdi baron güçlendirmesi beş saniye sonra bitecek. İnhibitor kulelerini istiyorlar. Şimdi bitti baron güçlendirmesi. Hayalet basıldı. Chase'i doğrudan Slowking'in üzerine mi atılacağız diye bakıyorum ama Chase'i daha giremeden çok hasar yedi. İki ulti birden kullandık.
Slow Q düştü.
Slow Q R'dan çıkartacağız ama çok fazla hasar veriyor Mermi Manya. Çıkmamız lazım. M X'in üzerine doğrudan atılan bir burada Nafir ultisi var. Ön tarafta hasar tutmaya devam ediyor. Bir skor da alacaklar. Arka tarafta Kireas birebir de Exa kovalıyor. Gori'ye bir sıçra atıldı. Ve sadece Gori ve Chase hayatta. Orta koridor inhibitör kulesi, alt koridor inhibitörünü alacaklar. Muhtemelen orta koridor inhibitörünü de almak isteyecekler. Exa'nın can havuzu epey iyi.
Evet, T P geldi.
Işınlan da geliyor. Bitirmek, bitirmeyi deneyebilirler.
E, Minter geliyor.
Yani de...
Orta koridordan gelen minyonlar yok şu an. E, biraz daha zamanımız olacak. E, M X A de bu esnada geri dönüyor. Şimdi aşağıdan minyonlar geldi. E, bitirmeyi deneyecekler ama burayı temizleyebilir miyiz?
Bakıyorum Gori deniyor. Chase'ye doğru odaklandılar. Yalnız Piero'nun can havuzu epey az. Orada bir skor çıkabilir mi diye bakıyorum. Klonunu şöyle bir ön tarafa yolladı. Chase çok hasar aldı ya. Exa çok can sıkıyor. Zhonya kullandık. Gori gittiği yerde kırıp geçire yakalanacak. Exa kuleyi tanklamaya devam ediyor. Gori skorunu da aldılar. Bir agresif ışından kullanacaklar. Grave doğdu. Nexus Play'den hala düşemediler. Üst taraftan minyonlar geldi yalnız.
Minter ön tarafta hasar atmaya devam ediyor. Chase'i düşürmeyi başardık Sion ama Zombi Sion birazcık orada risk. Bir Freljord karşılaması da geldi. Next kuleleri olmadığı için doğrudan Next'e odaklanabilirler. Kireas şöyle bir Slowk'ya odaklanıyor. Slowk'yu oradan çıkartmayı başardık. Root Chain'i iyi kullandı Piero. Hasarımız yeterli olmayacak.
Yani Exa'ya dokunamıyoruz zaten. Exa'ya mümkün değil dokunmak maalesef.
Yani maalesef Karmine Corp seriyi iki sıfırla kapatıyor. Yani zorlama kararlarla ikinci maç maalesef kaybediyoruz. Tabii henüz bitmedi.
Yani evet.
Bir lower bracket şansımız var. Ama üzücü bir seri oldu bizim için.
Oradan sonrasında e, aldığı momentumu sürdürür. E, bugün Colossal'a karşı kazanmış olabilir ama onlar çok büyük e, sıkıntılar yaşatırlar.
Dediğin gibi.
İlk maçtaki tablo ortada. İkinci maç çok büyük bir draft galibiyeti. E, ama yani ciddi sorunları onların da var. E, yani dediğim gibi temsilcimiz e, bence ikisinden de daha iyi takım. İkisine karşı da kazanacağız inşallah.
Tabii burada tabloda gördüğümüz üzere halen daha Karmine Corp karşımıza gelir ama ben Fog'un Karmine Corp'a karşı bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum.
Yok. Bence. Ben de beklemiyorum. Ben de beklemiyorum.
Aynen, muhtemelen e, bizim Colossal Gaming'le olan maçımızdan sonra bir de Fog'la karşılaşıp ikinci takım olmak için mücadele edeceğiz. İnşallah Colossal Gaming ve ardından da Karmine Corp Fog'un kaybedenine karşı iyi bir